Bugün elimizde ya başlığı bile oldukça iddialı bir kitap var. Zengin olmanızı neden istiyoruz?
Evet.
Yazarları da oldukça tanıdık, hatta belki de biraz beklenmedik bir ikili, Donald Trump ve Robert T. Kiyosaki.
Kesinlikle beklenmedik. Yani bir yanda bir gayrimenkul imparatoru, bir şovmen, diğer yanda zengin baba yoksul babayla kişisel finans dünyasını sarsmış bir yazar.
Aynen öyle. Bu analizi istemenin ardındaki merakı anlıyorum çünkü bu iki ismin sıradan insanlar için finansal tavsiyeler vermesi başlı başına bir olay.
Tabii.
Gönderdiğim bu kaynaklar sadece para biriktirin demekten çok daha fazlasını anlatıyor. Birlikte bu konunun katmanlarını bir aralayalım bakalım.
Kesinlikle öyle. Ve gönderdiğin görseller aslında bir felsefenin görsel birer kanıtı gibi duruyor. Yani sadece bir kitap özeti değil, bir düşünce sisteminin parçaları bunlar.
Tam da o düşünce sisteminin merkezinde yatan şu soruyu sormak istiyorum. Neden yıllardır hepimize öğretilen o güvenli bir iş bul, çok çalış, para biriktir tavsiyesinin artık geçerli olmadığını, hatta tehlikeli olduğunu düşünüyorlar? Bu iddia neredeyse hepimizin hayat planına bir meydan okuma gibi. Sanırım bu sorunun cevabı da tam olarak bu kaynaklarda yatıyor.
Bu soru aslında onların bütün argümanlarının kilit taşı. Dünyanın finansal kurallarının değiştiğini söylüyorlar ve biz eski haritalarla yeni topraklarda yol bulmaya çalışıyoruz diyorlar. Ve bu yeni dünyada en büyük riskin finansal olarak cahil kalmak olduğunu iddia ediyorlar.
O zaman bu iddiayı biraz deşelim. Gönderdiğin görseller arasında ilk dikkatimi çeken şu CASHFLOW adlı kutu oyunu oldu.
Evet.
Alt başlığı da çok net. Fare yarışından nasıl çıkılır? Bu fare yarış metaforu sanırım hepimizin az çok aşina olduğu bir şey.
Hem de nasıl?
Maaşını al, faturalarını öde, borçlarını kapat, ay sonunu zor getir ve sonra döngü yeniden başlasın. Sürekli bir çarkın içinde koşmak ama bir arpa boyu yol alamamak gibi bir şey.
Çok güçlü bir metafor çünkü sadece finansal bir durumu değil, aynı zamanda psikolojik bir tuzağı da anlatıyor. O sıkışmışlık hissini.
Evet.
Hı hı. O bu kadar çok çalışıyorum ama nereye gidiyorum sorusunu mükemmel özetliyor. Yazarların temel argümanı da şu, bu yarışın içinde olmamızın sebebi tembellik değil, yeteneksizlik değil, finansal eğitimsizlik.
Finansal eğitimsizlik.
Aynen, bize bu yarışta nasıl daha hızlı koşacağımızı öğretiliyor ama yarıştan nasıl çıkacağımız öğretilmiyor.
Bu da bizi doğrudan okullara ve geleneksel eğitime yönelik eleştirilerine getiriyor.
Hı hı.
Okullar bize iyi bir çalışan, iyi bir profesyonel olmayı öğretiyor. Ama iyi bir yatırımcı, iyi bir girişimci veya paranın dilini anlayan biri olmayı öğretmiyor.
Kesinlikle.
Maaşını al, faturalarını öde, borçlarını kapat, ay sonunu zor getir ve sonra döngü yeniden başlasın. Sürekli bir çarkın içinde koşmak ama bir arpa boyu yol alamamak gibi bir şey.
Çok güçlü bir metafor çünkü sadece finansal bir durumu değil, aynı zamanda psikolojik bir tuzağı da anlatıyor. O sıkışmışlık hissini.
Evet.
Hı hı. O bu kadar çok çalışıyorum ama nereye gidiyorum sorusunu mükemmel özetliyor. Yazarların temel argümanı da şu, bu yarışın içinde olmamızın sebebi tembellik değil, yeteneksizlik değil, finansal eğitimsizlik.
Finansal eğitimsizlik.
Aynen. Bize bu yarışta nasıl daha hızlı koşacağımız öğretiliyor ama yarıştan nasıl çıkacağımız öğretilmiyor.
Bu da bizi doğrudan okullara ve geleneksel eğitime yönelik eleştirilerine getiriyor.
Hı hı.
Okullar bize iyi bir çalışan, iyi bir profesyonel olmayı öğretiyor. Ama iyi bir yatırımcı, iyi bir girişimci veya paranın dilini anlayan biri olmayı öğretmiyor.
Kesinlikle.
Muhasebe dersi alabiliyoruz ama bir varlıkla bir yükümlülük arasındaki o can alıcı farkı, yani cebine para koyan şeyle cebinden para alan şey arasındaki farkı içselleştirmeyi öğretmiyor.
Tam olarak bu. Ve burada çok ince bir ayrım yapıyorlar. Akademik zeka ile finansal zeka aynı şey değil. Biri sınavları geçmeni sağlar, diğeri ise hayatta finansal olarak ayakta kalmanı ve öne geçmeni sağlar.
Diğeri hayatta kalmanı.
İşte bu cash flow oyunu tam da bu finansal zeka boşluğunu doldurmak için tasarlanmış bir araç.
Aslında bir simülasyon.
Evet.
Finansal kararlar almayı, yatırım fırsatlarını değerlendirmeyi, riskleri yönetmeyi ve en önemlisi pasif gelir yaratmayı. Yani sen uyurken bile sana para kazandıran varlıklar oluşturmayı öğretiyor.
Yani bir nevi finansal bir uçuş simülatörü gibi.
Harika bir benzetme. Güvenli bir laboratuvar. Oyun tahtasında iflas edebilirsin ama gerçek hayatta evini kaybetmezsin.
Aynen öyle. Peki sence bu simülatörün en büyük eksiği ne olabilir? Gerçek hayattaki hangi faktörü asla tam olarak taklit edemez?
İlginç bir soru. Sanırım gerçek parayı kaybetmenin getirdiği o duygusal yükü taklit edemez.
Evet.
Korku, açgözlülük, panik. Oyun tahtasında 50 bin dolar kaybettin kartını çekmekle banka hesabından o paranın silindiğini görmek aynı duygusal etkiyi yaratmaz.
Kesinlikle.
Gerçek hayattaki kararlarımızı mantığımız kadar bu duygular da yönetiyor.
İşte bu. Oyunun hem en büyük gücü hem de limiti. Sana mekaniği ve stratejiyi korkusuzca öğretir ama gerçek dünyanın o acımasız duygusal baskısını deneyimletemez.
Doğru.
Zaman daha iyidir, değil mi? Bu oyun da o finansal kasları, o karar verme yeteneğini gerçek risk olmadan geliştirmeyi vaat ediyor.
Bu oynayarak öğrenme fikri gönderdiğin bir başka görselle daha da anlam kazanıyor. Öğrenme konisi diyagramı.
Evet.
Bu diyagram, öğrendiklerimizin ne kadarını aklımızda tuttuğumuzu gösteriyor ve sonuçlar gerçekten düşündürücü.
Bu koni eğitim bilimlerinde Edgar Dale'e atfedilen ve yıllardır bilinen bir modeldir aslında. Yazarların neden o geleneksel oku ve öğren modelinin dışına çıkmaya çalıştığını çok net bir şekilde açıklıyor.
Rakamlar gerçekten çarpıcı. Okuduklarımızın sadece %10'unu, duyduklarımızın %20'sini, gördüklerimizin ise %30'unu hatırlıyoruz.
Sadece %10.
Bu oranlar bile tek başına seminerlere gitmenin veya kitap okumanın neden yeterli olmadığını gösteriyor.
Tabii.
Ama koninin altına doğru indiğimizde işin rengi değişiyor. Tartışmalara katıldığımızda bu oran %50'ye, bir şeyi deneyimlediğimizde %75'e çıkıyor, zirve ise %90 ile gerçek bir şey yapmak veya bir deneyimi simüle etmek.
İşte CASHFLOW oyunu bir pazarlama hilesi değil. Bu öğrenme felsefesinin doğrudan bir ürünü.
Anladım.
Finansal okuryazarlığın pasif bir şekilde tüketilen bir bilgi yığını olmadığını, aktif katılım gerektiren bir beceri olduğunu savunuyorlar. Okumak ve dinlemek pasif öğrenme.
Hı hı.
Ama bir oyun oynamak, bir senaryoyu canlandırmak aktif öğrenme. Beynini sadece bilgi depolayan bir kütüphane olarak değil, problem çözen bir kas olarak kullanmanı sağlıyor.
Peki bu %90'lık oran kulağa biraz iddialı gelmiyor mu? Yani sadece bir oyunu oynamak, bir konuyu enine boyuna okumaktan, üzerine notlar almaktan gerçekten 9 kat daha mı etkili olabilir? Belki bu konunun karmaşıklığına göre değişiyordur.
Haklı bir şüphe, bu oranlar kesin bilimsel sabitelerden çok bir prensibi göstermek için kullanılan sembolik değerler. Asıl vurgulanmak istenen şey katılım seviyesiyle akılda kalıcılık arasındaki doğru orantı.
Anlıyorum.
Bir şeyi sadece okuduğunda beyninin sınırlı bir bölümü çalışır ama bir simülasyonun içine girdiğinde karar vermen, sonuçları görmen, strateji değiştirmen gerekir. Bu çok daha fazla nöral bağlantı kurar.
Doğru.
Finansı bir spor gibi düşünelim. Kuralları okuyarak veya maçları izleyerek iyi bir oyuncu olamazsın. Sahaya çıkıp oynaman, terlemen, hata yapman gerekir. Bu, oyun o sahaya ilk adımını atmanı sağlıyor.
Anlıyorum. Yani cash flow oyunu aslında bu üçgenin küçük, basitleştirilmiş bir simülasyonu.
Bir nevi.
Oyunda nakit akışını yönetmeyi, iletişim kurarak anlaşma yapmayı ve riskleri tartmayı öğreniyorsun ki gerçek hayatta o üçgeni inşa edebilesin. Bu finansal kasları çalıştırma fikri mantıklı. Ama bu sadece bir oyun.
Evet.
Gerçek hayatta bir iş kurmak istediğinde bu kasların hangi sisteme oturtulması gerekiyor? Sanırım gönderdiğin o BIR I üçgeni şeması tam da bu noktaya değiniyor.
Evet, bu üçgen teoriden pratiğe geçişin yol haritası. Bir girişimcinin B yani business owner veya yatırımcının I yani investor ihtiyaç duyduğu yapısal bileşenleri görselleştiriyor.
Hı.
Sadece "harika bir fikrim var" demenin neden yeterli olmadığını gösteren bir kontrol listesi adeta.
Üçgenin katmanlarını aşağıdan yukarıya doğru bir inceleyelim. En altta yani temelde misyon var.
Evet, neden?
Katmanları var.
Çok kritik.
En tepeye doğru çıktıkça ise nakit akışı, iletişim, sistemler, hukuki süreçler ve en tepede de ürün yer alıyor. Genelde insanlar en tepedeki ürüne odaklanır. Ama buradaki model ürünün aslında en son ve en küçük parça olduğunu söylüyor.
Bu devrim niteliğinde bir bakış açısı. Çoğu girişimci her şeye üründen başlar. Bu üçgen ise hayır, önce temelden başla diyor.
Evet.
Çünkü sağlam bir misyonun yoksa en zor anlarda devam etme gücünü bulamazsın ve doğru insanları kendine çekemezsin. İyi bir takım ve liderlik olmadan en iyi misyon bile hayata geçemez.
Tabii.
Ve belki de en önemlisi, nakit akışını yönetemiyorsan, dünyanın en iyi ürününe sahip olsan bile faturalarını ödeyemediğin gün oyun biter.
Yani bir tanesi bile zayıfsa tüm yapı sallanmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Mesela harika bir misyonu, harika bir takımı ve harika bir ürünü olan ama hukuki süreçleri yani sözleşmeleri, marka tescilini es geçen bir şirket düşünelim. Bir anda bir davayla her şeyini kaybedebilir.
Bitti. O anda biter.
Ya da iletişimi zayıf bir şirket en iyi ürünü yapsa bile kimseye satamaz.
Kesinlikle. Bu üçgenin dehası bir işin birbirine bağlı bir sistemler bütünü olduğunu göstermesinde yatıyor. Her bir katman diğerini destekler.
Doğru.
Bu sadece milyon dolarlık şirketler için de geçerli değil. Kendi başına çalışan bir serbest grafiker de olsan bu üçgen senin için geçerli. Misyonun ne? Müşterilerinle iletişimin nasıl? Faturalarını, ödemelerini takip eden bir sistemin var mı? Yaptığın işlerle ilgili yasal bir sözleşmen var mı? Bu her ölçekte uygulanabilecek evrensel bir iş modeli.
Bu yapıların hepsi çok mantıklı ama aynı zamanda biraz korkutucu ve büyük görünüyor.
Evet, görünüyor.
Tüm bu teorik bilgileri ve modelleri kişisel, yönetilebilir bir hale getiren bir başka görsele geçelim o zaman. Trump University logosu altındaki kişisel hedefler listesi. Bu, o büyük üçgeni inşa etmenin ilk tuğlasını koymak gibi.
Bu tüm sürecin belki de en kritik adımı. Felsefeyi anladın, sistemi gördün, simülasyonda antrenman yaptın. Peki şimdi sen ne yapacaksın? İşte bu liste, o soyut bilgiyi somut eyleme dönüştürme anı.
Listeden bazı örnek hedefleri okumak istiyorum çünkü ne kadar net ve eyleme dönük olduklarını gösteriyor. Kendi işimi kurmak, bir ev alıp satmak, flip a home,
Çok somut.
Apartman sahibi olmak, hisse senedi ve fonlara yatırım yapmak ve nihayetinde finansal bağımsızlığın tadını çıkarmak. Bunlar büyük hayaller ama bir yapılacaklar listesi formatında yazılınca daha ulaşılabilir görünüyorlar. Yazan o cümle?
Başarılı insanlar kağıt üzerinde düşünür.
Evet.
Bu klişe gibi gelebilir ama arkasında ciddi bir psikoloji var. Bir hedefi zihninde tutmakla onu yazılı hale getirmek arasında devasa bir fark var. Yazma eylemi beynin farklı bir bölümünü harekete geçirir ve soyut bir isteği somut bir hedefe dönüştürür.
Yani bir gün zengin olmak istiyorum demekle önümüzdeki 24 ay içinde ilk yatırım amaçlı gayrimenkulümü almak için 50 bin lira peşinat biriktireceğim yazmak arasında dağlar kadar fark var.
Tam olarak bu.
Birincisi bir direk, ikincisi bir plan.
Tam olarak bu. Ve evet, bu listeyi yazmak önemli bir ilk adım. Ama yazarların pek değinmediği bir tehlike var. Bu hedefleri büyük bir hevesle yazıp sonra bir çekmeceye atmak.
Hmm.
Hedef belirleme amnezisi yaşamak asıl mesele, bu listeyi canlı, sürekli güncellenen masanın üzerinde duran bir yol haritasına nasıl dönüştüreceğin. Bu hedefler kendine verdiğin bir sözdür ve her gün o söze sadık kalıp kalmadığını kontrol etmen gerekir.
Çok doğru bir nokta. Bu da beni yine o görsellerdeki kelebeğin kozasından çıkışını gösteren sembolik imaja götürüyor.
Evet.
O koza, belki de mevcut finansal alışkanlıklarımız, konfor alanımız, o fare yarışı. Hedefleri belirleyip onlara doğru her gün küçük bir adım atmak, işte o kozayı yavaş yavaş yırtıp bir kelebek gibi finansal olarak dönüşme ve özgürleşme süreci.
Ve bu dönüşüm bir gecede olmuyor. O görseldeki gibi sancılı bir süreç. Sabır, eğitim, sürekli öğrenme ve en önemlisi de eylem gerektiriyor. Bilmek yeterli değil, uygulamak gerekiyor.
Evet, bugünkü derinlemesine analizimizin sonuna yaklaşırken Trump ve Kiyosaki'nin bu kaynaklarından çıkardığımız temel fikirleri bir toparlayalım. Artık tek başına yeterli değil, hatta bir tuzak olabilir.
İkinci olarak finansal zeka, okulda öğretilen akademik zekadan farklı ve kritik bir beceri. Ve bu beceri pasif bir şekilde bilgi tüketerek değil, cash flow oyunu gibi aktif katılım ve simülasyonlarla, yani yaparak kazanılıyor.
Yaparak. Ve son olarak finansal başarıya veya zenginliğe giden yol sadece parlak bir fikre sahip olmaktan değil, B iç üçgeninde gördüğümüz gibi sağlam sistemler kurmaktan ve bu sistemleri hayata geçirecek net yazılı hedefler belirlemekten geçiyor.
Aynen öyle. Özetin özeti şu. Paranın kendisinden çok, sana sürekli para getirecek sistemlere ve varlıklara odaklan.
Odak noktasını değiştirmek.
Maaş için çalışmak yerine varlıklarının senin için çalışmasını sağla.
Odağı emekten varlığa kaydırmak. Olay bu.
Peki bu analizden sonra üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım o zaman. Yazarlar servetin tek seferlik büyük hamlelerle değil, sürekli değer üreten küçük sistemler kurarak inşa edildiğini söylüyor.
Hı hı.
Senin hayatında, işinde veya hedeflerinde bir kerelik bir eylem yerine zamanla sana kartopu gibi geri dönüş sağlayacak küçük bir sistem kurabileceğin bir alan var mı? Bu belki her ay maaşının %5'ini otomatik olarak bir yatırım fonuna aktaran bir talimat olabilir.
Olabilir.
Belki de gelecekteki bir iş için her gün 30 dakika ayırıp yeni bir yazılım dili öğrenmek olabilir. Veya belki de mevcut yeteneğini kullanarak pasif gelir yaratabilecek küçük bir dijital ürün tasarlamak olabilir. Kuracağım bu ilk küçük sistem ne olurdu? Bu soruyu düşünmek belki de finansal yolculuğundaki o meşhur ilk adımı atmak olabilir.